Merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Çaykara, yeni YouTuber'ız.
Merhaba, ben de Selim, ona yardım ediyorum şu anda. Bugün efendim e, Fatih'in hesaplarından birindeyiz. F T altı efsanevili F T altı hesabı. Evet, bugün görevleri kasma günü yapıyoruz. Evet, şuradaki efsanevi savaşçımızı da görüyorsunuz. Ee, burada koltuğun hiper şarjı falan filanı var. Şimdi bir saniye. Hiper şarj görevini biz burada tamamlamamışız. İstersen hiper şarj görevini tamamlayalım Fatih.
Yeter mi ki vakit?
Yeter yeter. Yaparız. Ve bakalım ilk savaşçımız kim olacak sence?
Olsun.
Lu.
Yok.
Rosa geldi. Rosa ile savaş topu. Açıkçası Rosa'nın hiper şarjını beğendiğimi söyleyebilirim. Bu arada ben de oynayayım. Bu arada geçenki kapakta e, Selim'le Brawl Stars yazdım ben. Ama eksiklik yapmışım. <laughs> Kuzenimizi hesaba katmadık. Aslında ben şu an burada Fatih'e yardımcı oluyorum. Ee, kuzenim oyun, kuzenimiz oynuyordu yan hesabı. Evet efendim. Lan golü yiyeceğiz yalnız. Hocam savunma. Sa- lan savun savun. Çok iyi çok iyi çok iyi o çok iyi. Dur dur, hiper şarj olmadı Fatih, ne yapıyorsun? Aceleci. Ay. Colette sen ne yaptın Colette? Dur lan. Ah be, durduramadılar dostum. Birazcık daha hasar aldık mı hiper şarj çalışır zaten. Vurun bize. Lan bize vurun. Evet, böyle bir karakter görememişsinizdir herhalde. Lan anam. Oy, tam zamanda tuttum lan. Tuttuk pardon, tuttum. Ha. Bütün sıfatları söyledik. Hocam şunu sen Allah'ım yarabbim. Allah akıbetli meyzi. Bizim takımda ee, Charlie'nin olmasının bir avantajı bu. Ne oluyor lan? Lan Jess! Adam bir de yandan sektirerek attı oğlum, bu ne?
Zaten bizim oyun amacımız yoktu ki arkadaşlar. Hep, hep, hep saç görevini
Tamamlamaya çalışıyorduk.
bu, bunu yani.
En üstte böyle on beş tane etkinleştir var. Colt'un hiper şarjı gelemez Fatih.
Yani anladık değil mi onu?
Fatih bu arada e, Ocak'tan itibaren Brawl Pass değişiyormuş. Vallahi. Yani abi artık e, şöyle. El, ooo Lu geldi yalnız. Biz arada anlatmaya devam edelim. O arada oyunu da oynayalım. Şöyle maçımıza girelim. Lu bu arada Fatih'in hesabında yok ama Colt'a benzerliğinden dolayıdır. Herhal. Herhalde. Hani çok iyi oynayabiliyor. Şu an boşa sıkıyor ama. Anam ömürcekler. Ömürcekler bizi bu. Hocam. Hocam vuralım. Vuralım. Aha. Bu ne? Ömürcek. Yine mi bir ömürcek? Bıktım lan.
Önüme geçti.
Tamam vur. Vur anam vur. Tut tut. Of. İkisini de şurada bir alan kontrolü yaparsak çok güzel olabilir. Biraz boşa atmış olduk ultiyi ama. O ne? Charlie'nin hiper şarjı bizim ömürcekler. yedi yaptılar oğlum. Bizim hemen <laughs> hasarı almadık. Ne haber?
Ya çünkü.
Şu an kazanıyoruz. Şu an kazanıyoruz. Boş veriyoruz. Atak yapıyoruz. Hiper şarjı dolduramıyoruz. Niye dolduramıyoruz? Canıma, canımız az çünkü. Hemen ölebiliriz Fatih. Fatih hiper şarjı dolduramadık.
Arkadaşlar.
Fatih, Fatih sana sesleniyorum Fatih. Sen ne konuşuyorsun Fatih? Şu an yani arkadaşlar e, like atmanızı istiyor. Onu demiştim Fatih. Bir de hiper şarjı dolduramadık. Onun için üzüldüm.
Ya kalktın arkadaşlar bile.
Hadi Ender, Ender, Ender. Ender. Puh, senin. Altın. Tamam bu hesapta altın lazım. Lazım. Çok da kötü olmadı. Biz bir Fatih
Halkı niye geçmiş?
onunla ilgili ayrı bir video yapalım. Ama bu başka bir videonun konusu. Abi edit ya. Vallahi edit. Hiper şarj da bekle bekle durduk anam. Gol et geldi, sıcak bölge geldi. Son dakika gördüm ben orayı.
Niye geldik ya?
Kolay güzel ama doldurması zor.
Bence de. Aha. Hocam bir saniye ya. Bu Charlie karakter çok tilt bir karakter.
Dolmuş.
Jargonu takip ediyoruz. Lan çok ters. Aha. En azından oy çok iyiydi. Bizim arkadaş öyle dursun. Biz şey anam vur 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 anam vur vur, göremedim seni. <laughs> Göremedim seni. Aha okkalı bir tane daha çaktı. Vay anam. Dikkat. Yapıştır. Biz mi aldık? Aa yok, alamamışız. Bir saniye. Bir saniye, koş koş koş. Koş, hiper şarjı doldurmak için koş. Lan. Yapıştır. Allah.
Masa bir kızım sonunda.
Bir tane garanti aldık. Çok iyi gidiyor. Oba. Anam. Maç bitti. Şimdi hiper şarj da doldurduk. Bitiririz inşallah Fatih. Sesli konuş Fatih, burada sen, senden korkan ya da senin korkacağın biri yok.
Yani bitirebilir miyim dedim de. Yani
Biraz daha sesin çıksın abi.
bit bitirebilir miyim dedim.
Yani e, şu an kanal yeni bir kanal. Evet, çok fazla da görünmüyor olabilir. Ama bu hiç sıkıntı değil bu arada. Ben de yakın konuşmaya çalışayım.
Ya kaçarsınız arkadaşlarına önerirseniz, önerirseniz çok güzel olur.
Ee, şimdi bu tatlı konuşmaya bir like atmamak olmaz bence. Sürekli like isteyen <laughs> şeylere dönüştük Fatih. Bence artık like istemeyelim. Bu videoluk. Yeter çünkü adamların da izleyenlerin de gınasını getirmek istemeyiz.
İzlemiyorlar ki. Çekiyor.
E, izleyen olmayacak mı yani? Ne belki trendlere girecek. Ona arkamızda. <laughs> Lan oradaki yumurta şimdi çatlayacağını düşünmemiştim. Yapış. Doldu mu? Dolduysa iyi. Dolmadıysa çok kötü. Dolmuş vallahi. Bas oğlum. Hop geçmiş olsun. Aha. Ne oluyor lan? Fatih yapıştır. Peçenekler mi? Hocam peçenek kim? Kral oyuncuymuş. Peçenekler sandım. Adamın iki peçenekler sandım ya. Böyle bir sanma yok. Hiç duymadınız. Aa, sen kime dayanıyorsun? Sen kime tokat atıyorsun? Son dakika aldık karakteri ama. İki defa doldurduk hocam.
Doğruluk mu o kısım mı bilmiyorum da.
Al iki tane dolmuş, iki yüz jetonluk görevde cukkasından bitmiş. Evet. Bu arada az önceki Rosa'yı ben peçenekler diye okudum. Kral oyuncuymuş ki, buradan da selamlar.
Oğlum çok uzattınız ha, yeter.
Sesim video çıkıyor.
Ne geldi onu da görmedim.
Lu geldi ya oğlum. Lu ile oynuyoruz ya.
Ben görmedim onu da.
Bak Lu. O Lu.
Hocam buradan bir hiper şarj gelir mi? Hocam buradan hiper şarj geldi. Bastım. Gördüm. Aa. Adamlar bayağı bildiğim bir elması görev bit. Anam. Hocam. Çıkartın bizi. Anam anam. Anam. Hocam menzili o kadar uzun muydu? Pardon. Hocam e, Charlie'nin menzili o kadar uzun muydu?
Bitti. Bitti.
Hadi biraz daha devam et. Hadi.
Basmıştım ben.
Basmıştın da bug oldu. Aha Maisie çıktı. Aa, tutturabilirsek çok iyi hasar da tutturamadıysak karakter çok zor. Çok zor. Yapıştır. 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 Lan. İki tane mi Charlie var? Eyvah eyvah. Bir tane hocam okkala, bir tane vurabilir miyiz? Okkala okkala. Aha yapıştırdık. Şimdi o hiper şarjı bir basacağız. Tabii. Gitti. Hiper şarjımız ak.
Yücelerden yücesi, kimse bilmez nicesi. Güzel Tanrı, çok cahiller seni gökte arar, yerde.
Hocam aslında bir tane daha alsak çok garantisine kazanırız ama. Aldık kaç. Kaç anam kaç. Kaç. Kaç böyle.
Oğlum bitmedi mi oyununuz, yeter.
Baba, baba sesim videoya çıkıyor.
Ben size biraz önce bitirin demedim mi?
on dakika olmuş.
Ne ondan bir saattir video çekiyorsunuz lan, beni deli etmeyin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntımız çıktı.
Ben doğru yere basmadım.
Evet, doğru yere bastım. Charlie! Oğlum.
Çay koy.
Olay da. Dahası işte.
Hayır olsaydı da koyar.
Hocam siz niye üçümüz buraya gittik biz? Hocam, hocam, hocam. Oha. O Maisie ne yaptı be?
Ben yaparım ya bunu.
Ömürcekler. Ömürcekler. Canlarını sıkın ömürcekler. Örümceğe ömürcek demek de yani. Dır dır dır. Aha.
Doğdum.
Ulti doldu da. Ultiyi de boşa attın ha. Aha, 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 aha. Ama. Hiper şarj doldu havadan maç bitti, üstüne kaybettik.
Seviye mi arttırdık ne?
O değil de Fatih. Yine Charlie geldi. Seviye atlamadık bu arada. Ee, şey. Çifte jeton şey var Fatih. Devam edelim. Of, bu da Jesse çok iyi gidebilir ha.
Kaç.
Aha. Bastık. Çok güzel. Bastık. Bas anam, bas anam. Bas, bas, bas.
Ben mi aldım onu?
Lan dur. Yapıştır.
Evet, şu anda biraz sessiz kaldık ama oyuna odaklanmıştık yani, pardon. Şu anda bir ömürcekle basalım. Allah o ne? Allah. Hocam, hocam. Oh, çok güzel. Çok güzel. Tut şunu Fatih. Atabilir misin artık? At ama tutmadı. Ama tutmadı. Oy. Üç tane de ömürcek çıktı yanımızda. Fatih devam edelim. <laughs> Of, ömürcekler Meyzin canı ufak ufak götürürken iki kill birden hocam, ne oluyor hocam? Bir ömürcek daha bırakalım. Hadi. Ah. Dokunamadık. Neyse maçı bitirelim artık.
Bitirmeyi.
Herhalde bitirebiliriz Fatih yani. Bas Ender. Süper Ender. Süper Ender iki yüz üç jeton katlayıcı. Boş bir ödül ya. Bence boş bir ödül ha. Bu arada bas oğlum. Taraya yetmiş kredi. Bir de üstüne Pearl'ün. Hangisi bu? Sevme, sevinme emojisi mi? Yüklenirse oyun tabi. Muhtemelen ben biz bu uzun kısmı keseriz. Oo. Hocam. Hocam. Brawl Stars. Alo. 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 Sallayayım mı? Sallamak ne değiştirecek? Salladık. Bir şey değişmedi.
Yani.
Arkadaşlar ee, şey. Ha, bak geldi. Arkadaşlar bir saattir bunu bekliyoruz. Bir saattir bunun yüklenmesini bekliyoruz. Şansımıza geldi ha Fatih. Ama ilk önce biraz şunları da aldım ya. Beleş beleş. Beleş, hepsi beleş. Şimdi devam edelim.
Evet Fatih, yeni karakter kim olacak? Oğlum Lou da o kadar iyi. İyisin tamam ama Lou'nun hiper şarjı da zor. Rosa ee, en hızlı hiper şarjı dolduran. Oğlum dur da çıkışa basıyordu yanlışlıkla.
Rauf Denktaş hiçbir zaman beklediği o iyi niyeti göremedi.
Oo hiper şarj. Seni de bekleyeceksek yani. Bir saat e, şey bir saatte onu bekleyeceksek. Dörtte altıda kaldı. Altıda altı. Jess geldi bu arada galiba.
Adaya gizlice girerken tutuklandı. Türkiye ve Amerika'nın baskısıyla serbest bırakıldı. O yıl
Ne gelmiş? Harbi Jess gelmiş galiba.
dönemi başladı.
Yo, Jess gelmemiş. Kim gelmiş? Colette. Bu arada hocam Colette. Colette.
Kıbrıs'a yerleştirildi.
Yapıştır. Hocam. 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 Ah be. Bu arada Maisie ultisini çakarsa bittik. Maisie'nin ultisi dipten çok güçlü olmuş. Ben sana öyle diyeyim. Aa, aa. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Arasında müzakere süreci
Aha. Aa. Bu arada bizim Charlie topu uzaklara götürdü.
Kıbrıslı Türklerin temsilcisi olarak görev aldı. bin dokuz yüz yetmiş üçte de Doktor Fazıl Küçük'ten Kıbrıs Türk toplumunun lideri sıfatını
Dur. Şimdi arkadaşlar <laughs>
bin dokuz yüz yetmiş dörtte sıra adanın tarihindeki bir başka dönüm noktasına gelmişti. Yunanistan'daki Albaylar Cuntası on beş Temmuz'da Makarios'a darbe yaptı. Nikos Samson adanın yeni lideriydi. Üç gün sonra kameraların karşısında muzaffer bir edayla konuşuyordu. Kuşkusuz iktidarının çok kısa süreceğinin farkında değildi.
şimdi bak Fatih. Ee, ulti ile nasıl hiper şarj alınır? Bitti.
Konseyinden darbecilere karşı yardım istedi.
Aa, ruh bizi öldükten sonra da mı basıyor? Allah Allah. Ne oluyor lan? Oy, son dakika tuttuk. Son dakika tuttuk. İleri, ileri çak. Helal olsun Fatih, iyi tuttun vallahi. Nasıl hissediyorsun? Ünlü kaleci gibisin oğlum. Aa. Yalnız ünlü kalecinin bile sonu geliyormuş ha Fatih. Fatih sen de konuş. Aynen öyle. Ben de diyorum ki Fatih'in biri dini aldı. Dini kedi mi yuttu kardeş? Allah Allah. Ne oluyor? Aha. Amanın. Maç bitmiş. Kazanmışız oğlum. Bu arada Maisie iyi oynadı.
Koalisyonuyla yönetiliyordu.
Bir saniye.
Bülent Ecevit'ti.
üç. üç tane kalmış. üç. üç tane kalmış. üç tane hiper şarj. Sonra yeni hiper şarjımız hayırlı olsun Fatih.
Türkiye Barış Harekatı'na başladı.
Sence yapar mıyız üç tane? dört tane. beş. altıda altı Lu soygun. Temiz. Lu soygunda iş yapar.
Kıbrıs'ta Nikos Samson, Yunanistan'daysa askeri cunta devrildi.
Onları yapar.
Türk ordusu adanın yüzde otuz yedisini kontrol altına aldı.
Tamam tamam.
Beni buraya kime koyacak?
Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte Rauf Denktaş liderliğinde
Aha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Anam. Aha. Colette bize vurma Colette. Bu arada Jess mi bizde? Yok, Charlie bizde. Abo.
masaya geri dönüldü.
Bu arada keşke Rosa yerine Jesse olsaydı. Jess daha iş yapardı.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda
Hocam adam Maisie'de pro mu çıktı?
sonuç çıkmadı.
Aa, çok iyi, çok iyi.
bin dokuz yüz seksen bir sonunda
Ne?
Ama maalesef ki maalesef ee, bizim Rosa ne yapıyor?
iktidara geldi.
Bizim Rosa ne yapıyor?
Burada Kıbrıs Helenizmin bir parçasıdır dedi. Aynı yıl Rumlar adadaki Türk askerlerinin çekilmesi talebiyle Birleşmiş Milletler'e başvurdu.
Aa.
Milletler'den çıkan
Hocam doksan yediye indirdik. yüzde doksan yedi. Az indirdik ya. Az indirdik.
Kıbrıslı Türkler için artık yeni bir adım atmanın zamanı.
Hocam şimdi bak. Ay. Ay ay. Bir tane bir tane aa bir tane daha patlatmalıyım. Ne doksan altıya seksen dört. İyi tamam. O ne? Maisie sen ne yapıyorsun? Maisie.
on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu.
Ama hocam.
Rauf Denktaş'tı.
Ama hocam elli dokuza kadar indirdiniz hocam. Bizi de vuruyorlar bu arada. Bize de vuruyorlar.
Batı'dan tepki yağıyordu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi
Bu arada oğlum biz kırk bire kadar indirdik. Ne yaptık biz?
kararını kınadı. Denktaş tepkilere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yaptığı güçlü bir konuşmayla yanıt verdi.
Tamam, on beş saniyede bence alırız o ikinci hiper şarjı. Yok Fatih. Ya alabilirdik ya.
Sonrasında devam eden müzakerelerden somut hiçbir sonuç çıkmadı. Avrupa Birliği bin dokuz yüz doksan dokuzda adada çözüm olmadan Rum kesiminin üyeliğine yeşil ışık yaktı. iki bin iki Ocağı'nda Clerides ve Denktaş yıllar sonra Birleşmiş Milletler gözetiminde yeniden müzakerelere başladı.
Birazdan kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun mu Fatih?
Yıl sonuna doğru Sekreteri Kofi Annan kapsamlı bir
Evet. Evet arkadaşlar.
plan dönüşümlü başkanlık tarafından
Yeni video için abone olun. Ama yakışanlar.
bir kısmından vazgeçenler kıyıların önemli bir bölümüne
Like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Denktaş, Annan planına başından itibaren şüpheyle yaklaşıyor.